Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kolimiz var. Açıyorum hemen. Yine açamıyorum. Evet. Bu şans kataloğunu daha önce zaten size göstermiştim. Şöyle farmasinin şapkasından bir tane siparişim vardı, aldım. Bunlar paketimiz ama bunu ayrıyetten size çekeceğim birazdan. Bunlar natürel deniz esintili sıvı sabunlarımız. Biri müşterimin, biri kendimin. Tabii yine vazgeçilmez, her koliden neredeyse çıkıyor. Double F X maskaramız. Şöyle göstereyim. C C. Bunun iki numarasını müşterim sipariş verdi. Bu kuru ciltler için, birbirimiz yağlı ciltler için biliyorsunuz. Hemen şunu da açalım. <laughs> Bu da jel eyelinerımız. Evet, kapatalım. Bu kaş fırçamız. Tırnak güçlendirici. Hemen bunu da açıp göstermek istiyorum size. Bu da likit kapatıcılarımızdan. sıfır bir numarası. Ve bu da migren taşımız. Şu an müşterimin olduğu için açamıyorum ama kendiminkini size daha sonra gösterebilirim. Migreniniz tuttuğunda, daha doğrusu daha tam böyle tutacağını hissettiğiniz anda önce kaşlardan hafif başlayarak her iki kaşa da dört beş sefer üzerinden geçin. Daha sonra kaşların ortasından başlayıp şakaklara doğru yine her iki yöne sürdüğünüzde migreninizin şiddetlenmesini engellediğini göreceksiniz zaten. Çok memnun kaldığım bir ürün. Size de tavsiye ederim.
Evet, bu da Ocak kataloğumuz. Bunu da göstermiştim. Şimdi nar paketini açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu da kolimden çıkan nar paketim. Bunu yüz yetmiş beş T L puana otuz dokuz doksan dokuza alabiliyoruz. Hemen içindekileri de göstereyim size. Böyle simli likitlerimizden var. Befit'in maskarası şu şekilde. Kontür stick var. Şu tonu çıktı. Yine Befit'in e, makyaj temizleme mendili. B B kapatıcı. Likit kapatıcılardan. Şunu da açmak istiyorum hemen. Göz farı, tekli göz farlarından. Bir tane ojemiz Nuda serisinden ve kil maskesi, güllü kil maskesi. Bu sekiz parça ürüne sadece otuz dokuz doksan dokuz T L'ye verdim. Yani kırk T L. Bence çok hesaplı. Bu videomda şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler dilerim.